Srebrenitsa şehrinin düşmesiyle birlikte on bin yedi yüz bir çocuğumuz kaybolmuştu. Onlardan beş yüz yetmiş biri kadın, bin kırk ikisi reşit olmayan çocuktu. on üç sene geçmesine rağmen hala çocuklarımızın kemiklerinin izlerini arıyoruz.
İşte acıları ağırlaştıran, on üç yıl sonra yaraları halen kanatan sır bu cümlede saklı. Bu izi sürmek üzere Kayıp Kişileri Araştırma Komisyonu kuruldu. Başkanı ise Amor Masovic. O bir avukat. Savaş sırasında Sırp esir kamplarındaki Boşnak, Hırvat ve diğer ülke vatandaşlarını kurtarmak için uğraş verdi. Daha sonra da kayıpların peşine düştü.
Ja radim, rekao sam već petnaest godina ovaj posao
Ben savaşta kaybolan insanların araştırmasını on beş senedir yapıyorum. Sadece ona yakın olayda şahitlerden destek aldık.
i u manje od deset slučajeva sam dobio informaciju.
Sekiz veya dokuz defa Sırplar beni aradılar.
Samo u osam ili devet navrata e, Srbi su se javili direktno meni da, da bi ovaj, otkrili informaciju.
Bazen para istediler benden. Bir defasında anonim mektup almıştım. Bu mektupta mezarın tam nerede olduğu tarif edilmiş. Ölenlerin Boşnak olduğu ve memleketleri mektup içinde yazıyordu.
Verilere göre üç buçuk yılda yirmi sekiz bin kişi kayboldu. Bunların yirmi beş bini Boşnak. yirmi beş bin kişiden sadece dört yüzü sağ olarak tutuldukları gizli hapishanelerde bulundu. Çoğuysa toplu mezarlardaydı.
Šta je masovna grobnica?
Toplu mezar ne demektir? Beş veya beşten fazla kişinin gömüldüğü mezarı toplu mezar olarak adlandırıyoruz.
Dakle, to je grobnica sa pet ili više od pet žrtava. Najveće, najveće grobice po broju žrtava, grobnice Srebrenice.
Sayı olarak en çok insan bulunduran toplu mezar Srebrenitsa'da. Bazı Srebrenitsa toplu mezarlarında bin kişiden fazla insan buldu.
U nekim od tih srebreničkih grobišta pronađeno je više od hiljadu.
Bu toplu mezarlar nerede bulunuyorlar? Hepsi Bosna'nın bir yarım parçasındalar. O parçanın adı Sırp Cumhuriyeti.
Gdje su ove masovne?
üç yüz yetmiş mezarın tamamı Sırp bölgesinde.
Sve su locirane na jednoj polovici Bosne.
Sırpların gözetimi altında bulunan en ufak köyde bile toplu veya tek tek mezarlar var. Sizi temin ederim ki Sırp bölgesinde Boşnakların yaşadığı her yerde toplu mezar vardır.
Ta, taj dio Bosne i Hercegovine gdje je tih trista sedamdeset masovnih grobnica zove se
Tam bir etnik temizlik yaşanmıştır.
Bu mezarların bir kısmının yeri uydu fotoğraflarıyla tespit edildi.
Nakon genocida i nakon što su kamere prikazale satelitske snimke prvobitnog klanjanja koje je Milošević, Karadzić, Mladić i ostali naređuju da se te grobnice iznese.
Sırplar Srebrenica katliamını yaptıktan sonra, uluslararası örgütler uydudan görüntüleri çektikten sonra toplu mezarların yerlerini, izlerini kaybettirmek amacıyla Milosevic, Mladic, Karadzic o toplu mezarların başka yerlere taşınmasını emrediyorlar. Sırplar dozerlerle mezarların içine giriyorlar ve ölen parçalanmış insanların vücutlarını kamyonlara koyarak değişik yerlere gömüyorlar.
I Srbi jednostavno sa bagerima ulaze direktno u te grobnice,
Örneğin bir insanın vücudunu dört değişik yerde tespit ettik.
ulaze i jednostavno
Sekiz poşetten dört ayrı yerden aynı insanın vücut parçaları çıktı.
tijela, tijela se komadaju.
Ayaklar bir yerde, eller başka bir yerde bulunmuştu.
Bu insanlık tarihinde görülmemiş bir vahşet örneğiydi.
I sad tu dolazimo, dakle, to nikad niko u istoriji nije radio osim Miloševića i Karadžića.
Milosevic ve Karadzic dışında böyle bir şeyi hiç kimse yapmamıştır.
Nakon što jednom sahraniš žrtvu, civilizirano i necivilizirano, da dođete i da iskopavate te žrtve i da ih...
Medeni bir şekilde gömersin gömmezsin fakat bir yerden alıp başka bir yere parçalara ayırarak gömmek tarihte görülmemiş bir olaydır.
Čak ni nacisti, ni, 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 ni Hitler to nije radio.
Hatta Naziler bile böyle bir şey yaptı.
Bunu, bunu Naziler bile yapmamıştır. Hitler bile yapmamıştır.
Boşnakların kimi derinliği seksen metreyi bulan doğal çukurlara atılıyor, kimi kireç ocağı ya da terk edilmiş maden ocaklarına gömülüyordu. Kayıp Kişileri Araştırma Komisyonu göllerde, hatta çöplüklerde bile Boşnakların cesetlerini buldu.
Najmlađa nestala žrtva nema ime.
Öldürülen en genç kişinin ismi yoktu. Soyadı ise Kurspahiç'ti.
İsmi yok.
kırk sekiz saatten daha küçüktü.
Ima prezime Kurspahić,
Annesi ve babası isim vermeye yetişememişlerdi. Dolayısıyla bizim kayıtlarımızda Kurspahiç bebek olarak yer alıyor.
ali nema ime. Ta djevojčica je bila mlada, manje od četrdeset osam sati.
Aynı soyadı taşıyan Kurspahiç, aile fertleriyle birlikte Vişegrad şehrinde orada yaşayan bir Müslüman evine götürülerek kapıları ve pencereleri çivileyerek evi yakmışlardır.
Mati je nisu stigli da joj daju ime. Tako da je ona u našim knjigama zapisana kao Kurspahić beba.
İki kişi hayatta kalabilmişler ve daha sonra Lahey'deki Uluslararası Savaş Suçluları Mahkemesi önünde tanıklık etmişlerdir.
Ona je, ona je zajedno sa još pedeset članova
Öldürülen en yaşlı savaş kurbanının adı Hanka'dır. Bir esir kampında öldürüldüğü sırada yüz iki yaşındaydı.
Bir savaş mahkumu olarak Uluslararası Kızılhaç tarafından kaydedilen en genç mahkum, Vlasenica şehrinde bir Sırp polis karakolunda Almir isimli bir bebekti.
U gradu Višegradu odvedena u jednu kuću
Almir, o polis karakolunda doğmuş, orada sekiz aylıkken annesi hapsedilmiş, orada doğum yaptıktan sonra uluslararası güçler gelmiş ve Almir ve annesini savaş mahkumları olarak kaydetmiş.
jednog muslimana. Zatim su zatvorili vrata i prozore,
Boşnak, Sırp, Hırvat dışında diğer azınlıklara ait olan insanlar da kaybolmuştur.
zakucali su ta vrata i prozore,
Örneğin Karadağlılar, Arnavutlar, Makedonlar, Macarlar, Almanlar ve bir Türk bulunuyor.
zapalili. Dvije,
Masoviç ve ekibi halen kayıpları araştırıyor.
a moja je procjena da u prostoru Bosne i Hercegovine postoji još oko sto pedeset neotkrivenih
Bosna Hersek'te yüz elli açılmayan toplu mezar olacağını tahmin ediyorum. Bu mezarları bulmak ve açmak üç dört seneyi bulur. Olayların şahitleri konuşmak istemedikleri için mezarları bulmakta çok zorlaşıyor.
Bit će potrebno tri do četiri godine da se te
Toplu mezarı bulmakla iş bitmiyor. Aslında belki de bu son değil, bir başlangıç noktası. Çünkü işin en zor bölümü bu noktada başlıyor. Kimliklerin belirlenmesi. Birkaç günde katledilen binlerce kişiden geriye milyonlarca kemik kaldı.
Srebrenitsa katliamının üzerinden tam on üç yıl geçti ama acılar ilk günkü gibi hala taze. Şu anda Srebrenitsa kurbanlarının kemiklerinin bulunduğu e, merkezdeyiz, toplandığı merkezdeyiz. Çuvalların içinde insanlara ait kemikler var. Üstelik de kimisi tamam, kimisi yarım, kimisinin ise kime ait olduğu bile bilinmiyor. Ee, insan e, şunu düşünmeden edemiyor. E, böyle bir ölüm hiçbir insana yakışmıyor. Böyle bir son hiçbir insana yakışmıyor. Bunların e, asla olmaması gerek. E, tarihte bir utanç sayfası diye düşünmekten alıkoyamıyorsunuz kendinizi.
Soykırım sonrası ilk yıllarda kriminologlar cesetlerin yanında bulunan eşyaları kayıp kişilerin ailelerinden toplanan bilgilerle karşılaştırarak sonuca ulaşmaya çalıştı. Geride kalan bir fotoğraf, bir baston ya da yamalı bir pantolondu kimi zaman pusula olan, yol gösteren. Bulunan kıyafet ve özel eşyalar katalog haline getirildi. altı ayda üç bin beş yüz aile çekilen fotoğrafları inceledi. Bu yöntemle dört yılda sadece yüz elli kimlik belirlenebildi. Çünkü Srebrenitsa üç yıl boyunca kuşatma altında kalmıştı. Bu yüzden Boşnaklar yeni elbise alma şansına sahip değildi. Pek çok Srebrenitsalı insani yardım kuruluşlarından gelen kıyafetleri giyiyordu. Benzer kıyafetlerse kimlik teşhisini zorlaştırıyordu.
iki bin bir yılına kadar kimlik teşhisi için klasik yöntemler uyguladık. D N A analiziyle yapılan teşhisler de vardı ancak bu analizler burada gerçekleştirilemiyordu. İsviçre, Polonya ve Amerika Birleşik Devletleri'nden ısmarladığımız D N A analizlerinin sonuçları için iki üç yıl boyunca beklemek zorundaydık. on altı Kasım iki bin bir tarihinde Bosna Hersek'teki laboratuvardan ilk D N A sonucunu aldık.
Toplu mezarlardan çıkarılan cesetler Lukavats'taki merkeze getirildi.
To je prva stepenica našeg rada
Bu fotoğraflardan görebildiğiniz gibi toplu mezarlardan cesetlerin çıkartılması çalışmamızın ilk adımıdır.
fotografije. Nakon toga slijedi uobičajena
Ceset kalıntılarının işleme alınmasından önce her vaka için fotoğrafların çekilmesi son derece önemlidir.
Veoma je bitno da za svaki slučaj prije obrade tijela uzete fotografije.
Bu yüzden önce içinde ceset kalıntılarının bulunduğu torbanın hem kapalı hem de açık halinin fotoğrafını çekiyoruz.
Zato prvo uzimamo fotografiju e, zatvorene vreće, nakon toga fotografiju otvorene vreće, nakon toga pregledamo sadržaj vreća.
Bunun ardından torbaların içindeki kalıntılara bakıyoruz. Eğer kıyafet içinde kalan ceset parçalarına rastlarsak onun da fotoğrafını ayrıca çekiyor ve belgelere bununla ilgili gerekleri kayıtlara düşüyoruz.
Ako slučajno pronađemo dijelove tijela koji se nalaze u garderobi,
kırk ekip tüm Bosna'yı dolaşarak kayıp yakınlarından kan örnekleri topladı. Bu örnekler Saraybosna ve Tuzla'daki merkezlere getirildi. D N A analizi uzun ve zor bir süreç. Önce patologlar mezarda ya da D N A merkezinde cesedi kıyafetten ayırıyor, otopsi yaparak ölüm sebebini belirliyor. Her ayrıntı tek tek fotoğraflanıyor.
fotografijama, isto tako dokumente. Tehničar, e, morate znati konkretno za ovu grobnicu da je na ovoj grobnici već izvršena patološka analiza, odnosno patolog je odradio svoj dio posla, odvojio je garderobu i vjerovatno je našao uzrok smrti ovog tijela.
Bu cenaze için mezarda patolojik inceleme yapılmış. Bir başka ifadeyle kıyafeti ayırarak ve muhtemelen bu cesedin ölüm sebebini tespit ederek patolog kendi payına düşen işi tamamlamış bulunuyor. Normalde patolojik işin önceden tamamlandığı ceset kalıntıları bize pek gelmez.
Inače, nama ne dolaze slučajevi ovakvi kao što su ovi, nama direktno dolaze slučajevi sa terena koji su puni e, blata, prljavi, nakon toga slijedi pranje i garderobe i kostiju.
Bölgeden doğrudan gelen ceset kalıntıları normalde çamur dolu ve kirlidir. Burada hem kıyafet hem de kemiklerin yıkanıp temizlenmesi gerçekleşir. Bu vakadaysa patolojik inceleme önceden tamamlandığı, kemikler önceden bir sefer temizlendiği için teknisyenimiz Meho sadece cesedin bu küçük dokularını ilave olarak temizleyecektir.
E, ovako je upravo iz tog razloga što je riječ o prethodnoj patološkoj obradi.
Çünkü patologlar bizim kadar iyi kemikleri temizleyemezler.
Zeleni jadar.
Kıyafetler kuruduğunda hangi vakaya ait olduklarını bilebilmemiz için önceden kıyafetin her parçasına üzerinde numara bulunan metal plaka yerleştiriyoruz.
Toksikološku analizu uzimanje D N A uzoraka nakon uzimanja D N A uzoraka Sarajevo,
Ceset kalıntıları bundan sonra antropolojik incelemeye ve D N A örneklerinin alınması işlemlerine gönderilecek.
D N A analizinin görevi bize sadece kayıp kişinin kimliğini tespit etmesi değil, aynı zamanda bir cesede ait farklı yerlerden gelen kalıntıları teşhis edip bir araya getirmektir.
Cesedin özellikle uzun kemikleri ve kafatası D N A örneği için tercih ediliyor. Bu kemikler titiz bir şekilde yıkanıp zımparalandıktan sonra numaralandırılarak korumaya alınıyor. Kemiklerden ölenin genetik şifreleri çözülüyor ve sonuç kan testleriyle karşılaştırılıyor. Böylece çok yüksek bir doğruluk oranıyla kimlik belirleniyor. Ancak kimliğin belirlenmesi de yeterli değil. Çünkü Sırplar toplu mezarları sürekli başka noktaya taşıdığı için kurbanların kemikleri darmadağın olmuş.
Srebrenitsa'nın üzerinden on üç yıl geçti ama acılar hala ilk günkü gibi taze. Özellikle de benim durduğum yerde duruyorsanız. Şu anda önümde e, üç kardeşin e, cesetleri var. Daha doğrusu belki de e, onlardan kalan parçalar var. Bunların hepsi ayrı ayrı mezarlardan çıkarıldı. Sırplar kimlikleri zor teşhis edilsin ya da edilemesin diye hepsini ayrı ayrı yerlere gömdüler. E, toplu mezarları zaman zaman başka yerlere taşıdılar. Örneğin şu önümdeki e, ceset sekiz ayrı mezardan, toplu mezardan parçaları toplandı. E, bir parçayı göstermek istiyorum. Bunlar ikisi bir kemiğin parçaları ancak iki farklı mezardan çıkarıldı. Özel D N A testlerinden geçirildi ve burada eşleştirildi. E, kırk yaşında burada duran kardeş, yirmi sekiz yaşında ve yirmi üç yaşında. yirmi yaşındaki diğer kardeş halen kayıp aranıyor. Hemen arkamda yine bir baba ve iki oğluna ait. Ee, baba e, elli bir yaşında, e, yine farklı mezarlardan kemikleri çıkarılmış durumda. Oğlu yirmi iki yaşında ve bir diğer oğlu yirmi dört yaşında. E, kayıtlarda yirmi bir yaşındaki üçüncü çocuk ise hala kayıp görünüyor.
İşte antropolog ve osteologların görevi bu aşamada başlıyor. Onlar ceset parçalarının tek bir kişiye ait olup olmadığını belirliyor. Bu çerçevede yeniden birleştirme işlemi yapılıyor. Kemikler anatomik şekliyle yerleştiriliyor.
Tela. Naš cilj je da vidimo da li sve, sve kosti pripadaju istom individuu i uzimamo onda D N K uzorak ili sa zuba ili sa nekih, nekih drugih kostiju.
Burada ceset kalıntıları üzerinde patolojik incelemeler yapıyoruz. Hedefimiz bütün kemiklerin tek bir şahsa ait olup olmadığını tespit etmektir.
Utvrđujemo pol, individualnu starost, visinu, histološke promene obeležavamo u bazi podataka, da li ima fraktura, nekih bolesti što nam može koristiti za identifikaciju.
Bu işlemde uygun bir kemikten D N A örneği alıyoruz. Cinsiyet, yaş ve yükseklik gibi özelliklerin tespitini de yapıyoruz. Patolojik bulguların tamamını veri tabanına aktarıyoruz. Vaka numarasını, üzerinde kimin çalıştığını, ne zaman çalıştığını ve kemiklerden doğrudan doğruya tespit ettiğimiz diğer bilgilerin kaydını tutuyoruz.
Sve to unosimo u bazu podataka unosimo znači broj slučaja, ko je radio, kada je to rađeno i sve ove informacije koje možemo direktno sa, sa kostiju da utvrdimo.
D N A sonucunu elde ettikten sonra yeniden birleştirme işlemini gerçekleştiriyoruz ve bununla değişik vakalardan elde edilen kemiklerden aynı şahsa ait olanları bir araya getiriyoruz.
Kada dobijemo D N K rezultat, onda radimo reasocijaciju, znači povezujemo više slučajeva u jednu individuu, znači to može biti mili, mini podudaranje ili
Böylece net bir kimliği ortaya çıkarabiliyoruz.
D N A analizi ile altı yılda üç bin iki yüz kurbanın kimliği belirlendi. Halen yüzlerce torbadaki kemikler kimlik tespiti için soğuk raflarda duruyor. Bilim adamları bir an önce onlara kimliklerini geri verebilmek için her gün var gücüyle çalışırken kayıp yakınları sabırla bekliyor.